Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle aracımızın gaz enjektörünü değiştireceğiz. Üzerinde arkadaşlar Atiker'in kırmızı enjektör var. Bu enjektörler 3 ohm. Ben bunu 2 ohm ile değişimini yapacağım. Daha sessiz çalışıyormuş. İnternetteki yorumları okudum. Hemen size şöyle internetten sipariş vermiş olduğum gaz enjektörünü göstereyim. Albien marka. Bunu da internetten getirdim. N11.com'dan aldım. Güvenle alabilirsiniz. Şu an indirime gelmiş. 179 liraya aldım. Hem bakalım malzememize neler gelmiş, hem kutu açılımı yapalım. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Evet, internette söylendiği gibi aynı şekilde gaz enjektörü 2 ohm arkadaşlar bu. Dikkatinizi çekerim. Ötekinler 3 ohm'du. Bunun yanında bir de 8. Yanında arkadaşlar bunun enjektör nozullarını da göndermişler. 1.8 göndermişler. Benim zaten aracım 1.8'di. Hiç sorun yaşamayacağımı düşünüyorum. Hemen burada ufaktan montajını yavaş yavaş yapalım. Şimdi bunlar enjektör nozulları buraya takılıyor. Evet, bir tanesini taktık. Diğerlerini de takalım arkadaşlar. Evet, 1.8 enjektör nozullarını taktık arkadaşlar. Sağlam bir şekilde tamamdır. Şimdi burada gazın nereden geldiğini bunu ayarlamamız için sağ ya da sol hangisi ise ona göre yönünü vereceğiz. Takımını yapacağız. Arkadaşlar enjektörümüze ulaştık. Yani bizi engelleyen parçalar vardı. Hava filtresinin olduğu kapağı söktük. Üzerindeki denge demirini söktük. Şimdi arkadaşlar enjektörümüz zaten aynı. Bunun yönü fark etmiyor. Çünkü hem bu buraya giriyor hem de diğer yere giriyor. Yani yönü falan yok. Çünkü enjektörler aynı. Bu buraya da giriyor. Siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada önemli olan bu enjektörün üzerindeki numaralar. İşte silindir 1, 2, 3, 4. Üzerine ya numaralar yazıyordur. Bizimkinde numaralar yazıyor. Adam buraya kaç yazmış? Şunu bir tanesini çıkaralım.
Şimdi arkadaşlar buna numara yazmamış ama diğerlerinde numaralar var. Bu 3 numaralı, bu 2 numaralı arkadaşlar. Bunları çıkarıyoruz. Evet, bunları çıkardık. Şimdi gaz kısmını çıkaracağız. Bunları sökeceğiz. İnce olan yer burasıymış. Bunu kendimiz yönünü dediğim gibi fark etmiyor. İnce olan yer burası. Yani gaz buradan geliyor ve buradan gidiyor, hava şeye geçiyor. Pardon. Buradan geliyor. Kalın olandan buradan nereye gidiyor lan bu? Bizimkinin bu taraftan yapacağız. Yani yönü biz bu şekilde yapıyoruz. Zaten aynı demiştik. Şu yanında bir tane de bunu tutması için bunlardan vermişler. Bunları da takalım arkadaşlar. Pense yardımıyla. Evet. Bizi birazcık uğraştıracak. Evet arkadaşlar, pullarını taktık. Yönünü bu şekilde yapacağız dedik. Şimdi hemen gazımızı, kap borularını çıkaralım. Bunları bayağı sağlam, çok olduğunu düşünmüyorum. Zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da şuradan sökelim. Gaz geliyor. Arkadaşlar enjektörümüzü taktık. Şimdi ise numaraları dediğimiz gibi bu taraf 4'tü. 4'e takalım. Ondan sonra 3, 2, 1 diye gidiyor. Bu kaçmış? 3. 3 bu taraf. Sonra 2 ve 1. Bu 2. Sıralarını karıştırmadan düzgün bir şekilde takıyoruz. 2 ve 1. Evet. Gayet oldu. Tamamdır. 3, 2, 1. Tamamdır. Enjektörümüzü taktık arkadaşlar. Şimdi geri toplamaya çalışalım ve aracımızı birazdan çalıştıracağız. Hemen.